Buluşalım mı? Yok, ben gelirim. Her zamanki yerde. Hı hı.
Ben de.
Ne oldu?
Buluşalım diyor ama sesi çok iyi geliyordu.
Hay Allah. Bugün söylemesen mi acaba?
Bilmiyorum Hikmet. Söylememek de olmaz, çok ayıp.
Of birader, gelemem ben böyle işlere ya. Konseptle ilgili konuşacaksak 24 saat kapım açık. Gel. Ama beni aşk meşk işlerine karıştırma. Tabiatım değil.
Aslında sana anlatacak nelerim var bir bilsen.
Neyle ilgili?
Randevum var, gitmem lazım. Hadi eyvallah.
Birader! Böyle tek gezersen anlatacaklarını hiç anlatamazsın.